Hadi başlayalım.
Diyorum.
Hadi.
Evet abi.
Let's go. Cut. Cut o zaman cut. Hadi. Şunu giyeyim hadi, belli olalım biraz.
Sarı mı abim, beyaz mı?
Sarı mı ya? Abi sesini açar mısın? Ha dur açayım.
Selamun aleyküm uçak.
Mesafe.
Selamun aleyküm.
Bak arkadaşlar az kişiyiz zaten. Bir dakika sessiz sessiz arkadaşlar. Bir dakika sessiz bak. Sadece sukulu atlıyoruz, tamam mı? Hiç kimse silah almasın eline. Oyunu bozarsanız UC ödülü kazanamazsınız. Bak söyleyeyim.
Araç var, buggy var. Buggy alayım, araç bulayım.
Oğlum gidip uvaz muvaz getirmeyin lan. Kimse araba getirmesin bak.
Created with free version for non-commercial use.
Aa ikinci Toros'u.
Hadi, hadi gelin gelin aşağı gelin. Alo. Bunları al yavrum. Temizle burayı. Tamam tamam, silah atmayın. Silahları dışarı atın yavrum. Dışarı at silahları.
Abi gelsene bir gel gel. Abi gel gel.
Nereye gel?
Abi.
Abi birisi vuracak bak.
Gel bana gel. Zıplıyorum zıplıyorum.
Dur şu benzini aldım.
Abi bana gel zıplıyorum.
Ha söyle.
Abi.
Abi ben abi sesini duymuyorsun.
Oğlum araba geliyor, araba geliyor.
Gel gel.
Dur gelin gelin toplan buraya. Yat yere bakayım, yat yere. Yere yat. Yere yat yere.
Created with free version for non-commercial use.
Durun oğlum. Yılan lan yılan yapacağız yılan. Hadi araba gelene kadar.
Abi bayağı bir getirdim.
Yat.
Geldim abi.
Arkama tek sıra ol.
Bir mutluluk.
Arkama tek sıra ol oğlum, arkaya arkaya.
Bakın şu, şu. Zor değil. İki ayak, dik bir tavır, herhangi bir özel tavır yok. Şu.
Ben buraya yattım, çizgiye yat, çizgiye, arkama arkama. Yat çizgiye. Oğlum çiz. Lan önüme yatma oğlum, arkaya lan.
Allah aşkına. Hadi baba. Hadi babacığım. Gel babacığım. Kalk abi. Abicim öyle değil. Tam dik kalkılacak. Ya ama bu şekilde olmaz.
Araba geliyor, dikkat edin.
Dur
Sen arabayı.
Oğlum bir giremedin la içeri.
Ha girdi girdi.
Hadi gir. Tamam düzle düzle.
Gel. Gel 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 gel. Hop. Hop tamam.
İki bidon benzin buldular ya. Arabadan inin. Arabadan inin. Arabadan in. Şu arkadaki arabadan in. 3, 2, 1 başladık.
Bak başladım bak. Aa kim? Alp öldü lan. <laughs>
Abi
Lan ne zamandır oynamıyoruz ha şu oyunu.
Yapmıyoruz be. Vallahi yapmıyoruz moruk. Ya yapıyoruz ya Saadettin. Şu anda yiyoruz. Yok abi yok vallahi. Bak ne güzel. Amına koyayım. Şunu yapmıyoruz ya.
İyi aferin, oyunu bozan olmadı aferin. Aa Mesut Şen gitti.
Aha.
Aha.
Abi bak yumruk atıyorlar, birine vurursam kızma.
Oğlum bak yumruk atmayın.
Created with free version for non-commercial use.
Bir tane vuracağım şimdi.
Ananı satayım. Nasıl ölmedi lan o? Aa!
Bomba attı birisi kanka. Bomba attı birisi.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
O bomba atan kim?
Şu yukarıdaki, yukarıdaki, yukarıdaki. Sen kimsin? Dipper sen misin bu?
O bomba atan kim? Biri öldü mü bombayla?
Çekil lan. Alo.
Biri ölmedi lan biri.
Vallahi
Kim? Abi kişi gitti.
Bu KLKSK var ya o.
Patlattım abi onu.
Tamam. Aa.
Created with free version for non-commercial use.
Kimdi lan? Oğlum dışarı çıkmayın. Oy! Çınar gitti.
Çınar gitti. Abi cidden gitti.
Abuzittin K yazmış bir de. <laughs> Oy nasıl ölmedin?
Bakalım kim kazanacak?
Abuzittin K.
Kim atıyor?
O DBS oğlum
Ben abi bu.
Sen misin o?
sıkma sıkma.
Tamam. Neyse biz burada kontrol ediyoruz abi sadece.
Parası.
Bir şey var mı?
Ay Prime de gitti.
Kim kazanacak?
Oy!
120 UC kim kazanacak arkadaşlar?
Nasıl? Oy bu da gitti.
Oy.
Hani bunda iptal oldu oğlum. Adam Samet öldü bunda. İptal oldu UC. Oğlum şu
Berat da gitti.
Nasıl öldü?
odayı bozmayın dedik size. Bozdular.
Kim öldü? Samet'i kim öldürdü?
Samet işte o Uzili KSK öldü.
Aa.
Abi ya Ela. Ya ben gittim bu sefer de.
Created with free version for non-commercial use.
Ela nerede?
O ara koridorda abi, benim durduğum koridordaydı.
Ne yapıyordu o?
Ne bileyim abi, ben görmedim oraya geçtiğini.
Ona ölmedi.
Hayır ben niye? Hayır niye ben yani? Gidip de başkasını vurun.
Aha. Şeref gitti. Kim kaldı lan? Bu kapıdaki kim?
Benim o, benim o. Ben kapıda kontrolcüyüm.
Tamam o.
Bitti, şu kazandı.
Abi.
Hayır niye de
Basket atacaksınız kanka şimdi.
Gel kanka.
başkası?
Kanka. Adın ne senin? Bu kapıdaki kim?
Ateş abi.
Ney?
O bizim şey güvenlikte, güvenlik.
Ateş.
Bu mu? Kim o? Oğlum bir ayak sesi daha var.
O benim o benim.
Kanka.
O başkası ya.
Abi çete bak.
Ela'dır abi. Ela'dır biri de.
Created with free version for non-commercial use.
Ela nerede ya?
<laughs> Bilmiyorum abi.
Ya senin yapacağın işi.
Bir anda çıktı çünkü.
Ela bak odaya alınmazsın bir daha, yapma şöyle.
Çok komik sanıyor ya. Vallahi çocuk ya.
Nerede bu?
Çatıda abi. Bence hiç açma abi. Kimseye de bir şey verme abi vallahi.
Hareketlere bak. Oğlum beni niye vuruyor?
10 kere söyledin. Yine de vuruyorlar abi işte.
Gene mi aynı abi? Sezer abi gel abi.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size.
Created with free version for non-commercial use.